Çamaşır yıkamayı, deterjanları ve çamaşır makinelerinden hoşlanan değerli takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi söylediğim gibi sefalar getirdiniz. Nasılsınız yıkama arkadaşlarım? Umarım iyisinizdir. Sizlerle bir videoda daha tekrardan karşılaştık. Bu videomda sizlere HES tül ve çamaşır beyazlatıcıyı tanıtmak istiyorum. Bu bana geçenlerde bedava olarak paketin içerisinden çıktı. HES'in kireç önleyicisiyle sodasını almıştım biliyorsunuz. O zaman bu paketin içerisine hediye olarak çıkmıştı. Böyle eşantiyon olarak gönderilmiş. Denemek için bakın zaten üzerinde de yazıyor. Denemek için tül ve çamaşır beyazlatıcı. Şimdi ben bu tül ve çamaşır beyazlatıcıyı belki yarısını kullanabilirim. Belki yarısını da tül perde yıkarken de saklayabilirim. Az miktar kullanmak istiyorum. Biraz sonra bunu inceleyelim. Ya da şimdi inceleyelim. İz, kurum ve lekelere çözüm demiş. Bakınız burada. Ilık suda bile etkili çözüm. Toz tutmayı geciktirir, grileşmeyi ve yıpranmayı önler, tam beyazlık sağlar demiş. Tül ve Laundry Bleach. Takviye beyazlatıcı formülüyle tül ve dantellerinizi bembeyaz yapar. Kullanım talimat demiş. Zorlu lekeler için makinenizin deterjan haznesine deterjanla birlikte 3 çorba kaşığı. Normal lekeler için 1,5 çorba kaşığı ekleyin demiş. Elde yıkama ve suya bastırma 3 çorba kaşığı 4 litrelik suda maksimum 40 derece olarak belirtmiş. Tamamen çözün. Normal lekelerde 1,5 çorba kaşığı 30 gram kullanın. Tüllerinizi suya bastırın. En iyi sonuç için 6 saat bekletin. Suda beklettikten sonra her zamanki gibi yıkayın. İyice durulayın. Zor lekelerde en iyi sonucu almak için durulamadan önce ovalayın. Evet, durdurdum şöyle. Konuşmayı kestim daha doğrusu. İncelemeniz için. Bakın normal deterjanla yıkanan demiş. Ve HES tül beyazlatıcı eklenince yıkanan perdeyi olarak göstermiş. Moher Kimya'ya ait. Kesinlikle bu markayla bir anlaşmam yok. Reklam anlaşmam yok. Sponsorluğum, işbirliğim hiçbir şey yok. Sadece izleyiciler için bunu ben test ediyorum. Gönüllü olarak parasını verip satın aldığım ürünün içerisinden bedava olarak çıktı. Soda ve kireç önleyicinin içerisinden tekrar ediyorum. Bedava olarak içerisinden denemek için hediye olarak koymuşlar. Şu an bunu deniyorum izleyiciler için. Belki bundan memnun kalırsam İzleyicilere bir fikir olur ve bunu kullanabilirler. Büyük boyunu alabilirler. Bu eski bir marka çünkü eski ve yerli bir marka. Bir bakalım yerli bir marka bu beyaz havluları nasıl yıkayacak? Bu beyaz havlularda bu sefer çamaşır suyu kullanmak istemiyorum. Bunu test etmek istiyorum ve soda da kullanmak istemiyorum. Bakalım sodasız, çamaşır suyu olmadan sadece bununla ve toz deterjanla bakalım nasıl bir sonuç verecek. Sizlere bir sonraki videoda bunu söyleyeceğim arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Şöyle şunun üzerine ben koyayım. Paketi açıyorum. Sizler için şöyle bir paketi kokluyorum. Bakınız içerisine. Böyle tanecikler var. Bildiğiniz böyle bir toz deterjan kokusu. Ve inanın azmış içerisine, bakar mısınız ne kadar dibinde. Ne kadar az. Yani insan biraz şuraya kadar, şu ucuna kadar biraz tozla doldurabilirlerdi. Her neyse. Şimdi biz yıkamamıza devam edelim. Karlar Kraliçesi arkadaşlar. Karlar Kraliçesi. Kraliçemizi içerisine dökelim. Domol kireç önleyici. Bu Domol kireç önleyiciyi dün videoda ana yıkama haznesine dökmeyi unutmuşum. Videoyu kapattıktan sonra bir anda makinenin üzerindekileri toparlarken aklıma geldi ve içerisine suyla makinenin ittirdim. İttirir ittirmez bir köpürmeye başladı. Köpürdü köpürdü. Köpükler yani şuralara kadar gelmeye başladı. Yarım gelmeye başladı ve ekrandan bir durulama daha eklemek mecburiyetine kaldım. Bu sefer yıkama tam olarak 2 saate yakın sürdü. 2 saat boyunca yıkanmış oldu dünkü beyazlar. Sonuç güzeldi. Sonucu beğendim. 40 derecede bile iyi bir sonuç verdi. Bu Ariel'i de bitirelim. Biraz sonra içerisine su döker ben çalkalarım. Beyazlık güzeldi ama diğer çamaşır sularıyla karşılaştıracak olursam isim veriyordum az kalsın. <laughs> İsim veriyorum çünkü isim vermek bazen işte dilimin ucuna geliyor. İşte diğer o çok ünlü olan çamaşır sularıyla karşılaştırdığım zaman, mukayese ettiğim zaman onlara göre formülü düşük ama yerli bir ürün olması açısından güzel, fena değil beyazlatması ama o diğerleri gibi değil. Biraz da Omo Bio Sensitive.
Ve şimdi biraz da bundan. Bunlar normal kirli olduğu için yarısını dökeyim. Şunu da perde yıkarken saklayayım. Bir perde yıkamasında da ben bunu başka zaman bir test yaparım. Daha sonradan inceleme yazısı yazarım. Şimdi içerisine havlular atabiliriz. Evet. Bunları 90 derecede ben yıkamak istiyorum. Oldukça beyaz havlu birikmiş. 90 derecede yıkayacağım için <laughs> biriktirdim de biriktirdim. Overload olabilir. Bir bakalım sığdığı kadar, eğer çok gelirse içerisinden birkaç havlu çıkartırım. Ama az kaldı, alır diye tahmin ediyorum. Evet, aldı. Tamamdır. Şimdi makinemizi açalım. 2 saat 47. Ön yıkama yaptırmıyorum. Bunları ön yıkama yaptırmama gerek yok. Zaten çamaşır suyu da içerisine eklemediğim için. Evet, siz bir taraftan izlerken ben de bunları makinenin üzerine kaldırayım. Dün sizlere tanıttığım çamaşır suyunu tavsiye eder misiniz derseniz evet, tavsiye edebilirim. Yerli bir ürün. Fiyat performans açısından güzel, beğendim. Beyazları beyazlatmış ama dediğim gibi az önce o ithal olanlar kadar bir beyazlatma yok. Ama ben beğendim, sevdim. Sorun yok yani. Yerli ürünleri destekleyenlere tavsiye ederim. Onu kullanabilirsiniz.
Dünkü videomda bir anda tuvalet lavabo temizliğinde de kullandığımı söylerken sonucun nasıl olduğunu söylemeyi unutmuşum. Videoyu kontrol amaçlı izlerken fark ettim. Aa, ben bunu nasıl söylememişim dedim. Tuvalet banyo temizliğinde de sorun yok arkadaşlar. Tuvalet, banyo, lavabo temizliğinde de güzel sonuç verdi. Yani tuvaleti güzel temizlemiş. Lavabonun içerisinde o varken de güzel temizlemiş. Yani tavsiye edebilirim. Arada bir canınız sıkıldıysa sürekli olarak ithal çamaşır sularından almak istemiyorsanız ya da her zaman kullandığınız çamaşır suyundan almak istemiyorsanız onu da alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Denemek için alabilirsiniz. Evet, bakın yine bir <laughs> seyyar satıcı. Dünkü videomda seyyar satıcı geçmemişti. Bu sefer <laughs> seyyar satıcı geçiyor. Havlular bakın çökecek sanırım şimdi biraz sonra içerisine su alınca. Şu an rahat dönüyor gördüğünüz üzere. Havlularınızı her zaman böyle 90 derecede ara ara kaynatın arkadaşlar. Maksimum hijyen için, daha da böyle üstün beyazlık için mutlaka 90 derece yıkamaları yapmanızı tavsiye ederim beyaz havlularda. Açık renkli havlularınız varsa açık renkli havlularınızı da tavsiye ederim. Ama biraz renk açılması yapıyor, ona göre siz bakarsınız. 90'da yıkayacağınıza yıkamayacağınıza ona göre karar verirsiniz. Bunları ben zaten açıkladım. Şu an tekrardan tekrar etmek istemiyorum. Evet, şimdi orada beklerken şunları tekrar ben yerine yerleştireyim. Dünkü videomda yumuşatıcısını da eklemeyi unutmuşum ama siz gördünüz zaten hangi yumuşatıcıyı ben ekleyeceğimi. Bundan ekledim. 2 Vernel kapağı şununla birlikte 2 tane ekledim ve çamaşırları 70. Az çamaşırlardı zaten. Bunun kokusu da zaten ağır biliyorsunuz. Doğanın bildiğiniz 70 kokusu. Ben sevdim kokuyu. Evet. Şimdi içerisine bunun biraz su döküyorum ve çalkalamak istiyorum. Böyle şişeler bittiği zaman adettendir çalkalamak bizim ülkemizde. Hatta yabancılar bile çalkalıyor biliyor musunuz? Başka ülkelerin videolarında da ben görüyorum. Bittiği zaman insanlar çalkalıyor ve döküyor. Sadece bu biten bir şeyin içerisini çalkalamak, dökmek eskiden sadece bize ait olduğunu ben düşünürdüm. Küçükken özellikle. Böyle bazı şeylerin. Yabancılar bunu çalkalamıyordur kesin. Böyle direkt atıyorlardır bittiği zaman diye düşünüyordum. Tabii atanlar vardır. Bizim ülkemizde de atanlar vardır çöpe çalkalamadan. Ama çoğunluk olarak insanların çalkaladığını görünce Dedim ki bir onlarda da varmış yani. Bakınız ne kadar da içerisinde var kalıntı olarak. Bakın mavi su. Şimdi yumuşatıcılarını ekleyelim. Yumuşatıcıları göz kararı eklemek istiyorum. Perosoft kiraz çiçeği pembe şakayık. Üzerine Viking Relax. Üzerine Doğa konsantre yumuşatıcı. Amber ve gül yazan ama amber ve gülden eser olmayan yumuşatıcı. Amber ve güle kokmayan. Ama şişesi güzel. Bakın Allah var, şişesi güzel. Ben beğendim şişesini. Böyle şeffaf olsaymış ben bunu çöpe atmazdım şişesini. Şunlar gibi böyle soyulabilse ve böyle şeffaf olsa bunlar gibi güzel olurdu. Yıkama parfümüne geçelim. Buraya. ABC parfüm ya begonya ile enerjisini tazele demiş. Bakın üzerinde okudum sizlere. Begonya ile enerjini tazele. Biraz enerji veriyoruz. Yaz enerjisi. Ve açık hava etkisi nergis. Yumoş nergis.
Çalkala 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 şeket çalkala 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 rak tak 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 şekerini kat buzunu da at sonra çalkala çalkala sevgimizi biraz heyecan göğe uçacağım nice kanatlandırdı sevgi bizi şekerini kat buzunu da at sonra çalkala çalkala sevgimizi biraz heyecan göğe uçacağım nice kanatlandırdı sevgimizi la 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 la. Evet, şimdi <laughs> müzik aramızdan sonra yine bir devam ediyoruz. Çalkaladık. Bayağı güzel. Mis gibi. Bildiğiniz yaz enerjisi. Bu karışımı sevdim. Bildiğiniz bir ferah hava etkisi olmuş böyle. Sanki böyle soğuk bir yer gibi. Yaz ama böyle soğuk hava gibi böyle. Bayağı güzel. Bana böyle sanki Karadeniz bölgesinin sabahlarını bana böyle hatırlattı. Böyle soğuk ve oksijenli, bol oksijenli ormanlık alanlardaki gibi. Karışımı beğendim. Yıkama parfümümüz güzel olmuş. Bir anda çalkalarken aklıma Aygün Kazımova'nın şarkısı geldi ve sizlere biraz mırıldanmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz böyle enerjik olarak yine videomuzu enerjiyi böyle biraz havaya kaldırmak istedim. Umarım sevmişsinizdir. Sizlere böyle ara ara bir şeyler mırıldanıyorum zaten, söylüyorum. Bazı videolarda bazen tam söylüyorum baştan sona kadar. Benim izleyicilerim bilirler böyle. Ama bu şarkıyı ben seviyorum. Böyle özellikle yumuşatıcıyı böyle yıkama parfümü hazırlarken ve o şişeyi çalkalarken ve şarkının içerisinde böyle çalkalama sözünün de geçmesi, şekerini kat, buzunu da kat, <laughs> sonra çalkala çalkala sevgimizi diyerek böyle çalkalarken hep aklıma gelir bu, böyle ara ara gelir. Aklıma gelmişken söylemek istedim sizlere de. Eski bir videomda da söylemiştim diye hatırlıyorum. Olsun, bir kere daha söylemek istedim. Sorun yok. Evet, şimdilik su oranı bana biraz az gibi geldi. Ama şimdi ek durulama seçtiğim için o su miktarını arttıracaktır tahminen. Şimdilik içerisine eklemiyorum süresini güncelleyene kadar. Biraz içerisine toz deterjan ekleyebilirim. Karlar Kraliçesi'nden.
Nergis ve begonyayı karıştırarak yıkama parfümü hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Kokuyu ben tekrar ediyorum. Bol bol böyle oksijenli bir yerde geziniyormuşum gibi hissettim. Böyle hafif böyle soğuk ve ormanlık bir yerde gezinir gibi böyle hissettim böyle. Yaz sabahları ama serin bir yerde. Sanki böyle Eylül-Ekim zamanları, böyle artık böyle kışa gireceğimiz zamanlar. Böyle ormanlık bir yoldan geçiyormuşum da böyle mis gibi bir oksijen kokusu gelmiş gibi. Böyle misler gibi bir yoldan, yeşil böyle ağaçların olduğu bir yoldan geçiyormuşum gibi hissettim kokladığım zaman. Ya böyle güzel kokacağını düşünmemiştim ikisinin. Evet, yine bekledi mızmız programımız. Biraz ara verelim. Sonra tekrar devam ederiz. Evet, tekrardan devam ediyoruz. Biraz böyle su alırken ekleyelim. Biraz daha su alsaydı iyi olurdu. Keşke önceden dökseymişim oraya. Kendiliğinden deterjanı şimdi almış olacaktı. İçerisine çekmiş olacaktı. Evet, bakın tambur görünüyor. İlk başlarda çok geleceğini düşündüm. Neyse ki çok gelmedi. Tamburun görünmesine şu an sevindim. Daha iyi tokaçlanarak yıkanacaklar, çitilenerek yıkanacaklar. Sonucu merak ediyorum. Bakalım nasıl kokacaklar. Bir sonraki videoda ben size bunu söylerim. HES tül ve çamaşır beyazlatıcının sonuçlarını da ben sizlere söylerim. Bingo toz deterjanla yaptığın yıkamanın sonucu nasıldı? Karışık renkli yıkaması yaptın ve renk koruyucu mendil kullandın. Serkan Bey, bunu açıklar mısınız derseniz. Sonucu beğendim. Sonucu sevdim. Çamaşırları tertemiz yıkamış. Ben çok beğendim Bingo'nun o deterjanını. Bittiği zaman tekrardan alma niyetim var. 6 kiloluğunu alabilirim bittiği zaman.
Dediğim gibi o videoda da dediğim gibi Lovely'sini artık almam gibime geliyor. Çok ya birkaç yıl almam gibime geliyor. Belki özlersem alırım. Ama bu satışta böyle devam ederse, piyasada kalmaya devam ederse bundan sürekli olarak alabilirim. Hem yerli ürünümü desteklemiş olurum hem de yeni çıkan bir ürünün market raflarında bir süre daha kalmasını sağlamış olurum. Biliyorsunuz ki ben yerli ürün destekçisiyim. Yerli ürünlere her zaman destek veren bir insanım. Bu boykot meselesi olmadan önce bile ben yerli ürünlere her zaman destek veren bir insandım. Sadece boykotla birlikte değil. Bazı insanlar mesela boykottan önce hep ithal ürün kullanıyorlardı. Yerli ürün kullanmıyorlardı. Ama ben onlardan da önce yerli ürün kullanıyordum. Evet, bakın şu an içerisine suyunu aldı ve süresini 2 saat 32'ye düşürdü. Bütün ısıları kapattı. Aynen dünkü videoda da içerisine domol kireç önleyiciyi döktükten sonra böyle köpük oluştu. Ama hiç suslok yapmadı. Şaşırdım suslok yapmamasına, yapacağını düşündüm. Hiç suslok yapmadı. Direkt durulamaya geçti. Köpükleri arıtabileceğini anlamış sanırım. Eğer arıtamasaydı zaten hemen suslok yapardı. Bu köpükler de zaten 90 dereceye ulaştığı zaman sönecek. Hep böyle olur. 90 yıkama ısısı ne kadar çok arttığında, özellikle 70 dereceden sonra 80'lere ulaştığında, 90'a böyle ulaştığı zaman, 85-90'a doğru ulaştığı zaman köpükler her zaman söner. Yıkama parfümünü ben şimdi bunu gözetleyeceğim. Gözetlerken soğutma suyu alacağı zaman, tam böyle soğutma suyu alacağı zaman ben içerisine döküyorum. O zaman çok iyi oluyor. Tamamen böyle 90 derecelik ateş gibi bir suyun içerisine dökmemiş oluyorum. Ya daha böyle su biraz soğumaya döndüğü zaman ve zaten birkaç dakika sonra onu böyle bir yumuşatıcılı soğuk suyun içerisine böyle bir döndürdüğü zaman suyunu hemen tahliye etmiş oluyor ve ilk ara sıkmasına zaten başlıyor. O zaman zaten çamaşırlar tertemiz bir şekilde durulamaya hazır oluyor.
Domol'un kireç önleyicisi suyu çok güzel yumuşatıyor. Çok çok memnun kaldım. Hemen hemen böyle Calgon'a denk gibi. Öyle bir kaliteliymiş ki ilk defa kullandım sizin huzurunuzda. Benim gibi böyle çeşme suyunun çok sert olduğu bir yerde çeşme suyunu mükemmel bir şekilde yumuşatıyor. Domol'un kireç önleyicisini beğendim. İlerleyen zamanlarda ben onu tekrardan satın alabilirim. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Yaptığım testlere göre tavsiye ederim. Benim suyum böyle güzel yumuşattıysa ve böyle güzel deterjanın aktifleşmesini sağlayabiliyorsa, başka şehirlerde çeşme suyunun daha az sertlikte olduğu şehirlerde ise insanlara daha da az deterjan tükettirebilir. Daha az deterjan tüketmiş olursunuz. Deterjandan tasarruf etmiş olursunuz. Sürekli olarak evinize deterjan almamış olursunuz böylece. Evet sevgili çamaşır yıkamayı seven, makineleri seven kardeşler, ne yaptık hatırlayalım. Sıvı deterjanlar olarak Ariel Extra Hijyen sıvı deterjan, beyazlar için olan sıvı deterjandan kullandım. Oma Bio Sensitive sıvı deterjandan kullandım. Makinenin tamburuna Karlar Kraliçesi'nden döktüm. Domol kireç önleyiciden döktüm ve HES tül ve çamaşır beyazlatıcıdan böyle yarım olarak döktüm biraz. Yıkama parfümü olarak Yumoş Nergis ve ABC Begonya sarı şişeli olan yumuşatıcıdan kullandım. Makinenin yumuşatıcı haznesinde Doğan'ın kırmızı paketli yumuşatıcısından kullandım. Peros'un pembesinden kullandım ve Viking Relax'in pembe şişeli yumuşatıcısından kullandım. Umarım bu videoyu da sevmişsinizdir, bu tanıtımı beğenmişsinizdir. Sizler için güzel güzel tanıtımlar, test videoları çekmeye gayret ediyorum. Güzel güzel sohbetler bakın ediyorum. O Bingo toz deterjanla birkaç kere daha test videosu gelecek arkadaşlar. Çamaşırlar böyle biriktiği zaman test videoları da gelecek. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben sizleri burada her zaman bekliyorum. Videolarımı ilerletmeden izlerseniz çok sevinirim. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmanızı da sizden rica ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Hepinizi seviyorum. Kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bay bay.